Hazreti Hadimi ne diyordu arkadaşlar? Kamil odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser. Şu an Hadim ilçesindeyiz. Konya'nın Hazreti Hadimi Türbesi'ni görüyorsunuz. Burayı ziyaret edeceğiz. Gezimizin ilk durağı burası. Hadim, hamuru yüz yüzlerce yıl İslam'la yoğrulmuş Anadolu'nun bilime ve medeniyete yön verildiği, onlarca ilim ve bilim adamının yetiştirildiği bu alimlerden birisi de bin yedi yüz bir yılında doğup bin yedi yüz altmış iki yılında yaşamış, hukuk alanında önemli eserler vermiş, cihan alimi olarak anılan Hadim Hazretleri'dir. Hazreti Hadimi Hanefi mezhebindendi. Kendi el yazısı ile yazdığı bir yazıda on iki imamdan olan Cafer-i Sadık neslinden, dolayısıyla Hazreti Peygamber'in neslinden gelmiş olduğunu yazmıştır. Hazreti Hadimi'nin İslam hukuku, İslam ahlakı ve sosyal konularda birçok eseri vardır. altmış üç eseri arasında Tarikat-ı Muhammediye, Besmele Şerhi, Nakşibendi Risalesi, Mecmuatür Risale en çok bilinenlerdir. Ayrıca bir divanı dolduracak kadar şiir yazmış olduğu bilinmektedir. Hazreti Hadimi çok kez İstanbul'a davet edilmiş olsa da Hadim'de öğrencilerini yetiştirmek için burada kalmıştır. Evet arkadaşlar, Hadim'deki gezimizi burada sonlandırıyoruz. Hadim deyince akla Hadimi Hazretleri, yani ilçeye ismini veren konumdaydık. Şimdi Yerköprü Şelalemize geçiyoruz. Şu an bulunduğumuz nokta Hadim ilçemize bağlı Yerköprü Şelalesi. Gerçekten eşsiz bir güzellik. Yerköprü Şelalesi Konya'nın Hadim ilçesinde, Konya merkeze yüz on kilometre uzaklıkta Göksu Nehri üzerinde bulunan ünlü bir şelaledir. Yerköprü Şelalesi eşsiz doğal güzelliğiyle istisnasız her büyüleyebilecek muhteşem bir güzelliğe sahiptir. Özellikle Haziran ayı bu şelaleyi gezmek için en ideal aylardan birisidir. Bu ayda özellikle zakkumların muhteşem renk cümbüşüne birçok ağacın çiçekleri de eklenince şelale tam bir doğa harikası haline gelmektedir.
Yerköprü Şelalesi oluşum olarak eski Göksu yatağı üzerindedir. Göksu Irmağı burada yaklaşık otuz metre tabana dalmakta. Nehrin üzerinde doğal bir köprü bulunmaktadır. Bu köprü şeklindeki yerin etrafı çok yüksek ve kayalarla yaklaşık üç yüz dört yüz metre civarında çevrili olmasına rağmen köprü kısmı oldukça düz ve çok sayıda bitkiyle adeta bir bahçe gibidir. Nehrin otuz metre kadar üstündeki bu köprüde kayaların dibinden çıkan suyun nehrin tabana daldığı tünelin çıkışına üstten dökülmesiyle şelale oluşmaktadır. Dolayısıyla şelaleyi oluşturan su nehirden değil, bu köprü üzerindeki kaynaktan gelmektedir. Dolayısıyla kaynağın suyu yıl boyunca aynı kaldığı için köprü üzerindeki bitki örtüsüne hiçbir zarar gelmemektedir. Şelalenin alt kısmına gitmek için yola koyuluyoruz. Normalde Büyükşehir'in düzenleme yaptığı kısımdan çıktık. Gördüğünüz gibi stabilize toprak haylice e, tozlu bir bölgeden aşağıya doğru iniyorum. Büyükşehir sonrasında bir planlama yapıyor mu bilmiyorum açıkçası ama yani kesinlikle aşağı kısımda hiçbir düzenleme yapmamış. Yani şelalenin doğal yapısının korunması için bu kısımlara dokan, dokunulmamış şu an için. Sonraki süreçteki düşünce nedir bilmiyorum ama üst kısımda bir alanımız var. Kafeterya şekliyle yemek yenilebilecek. Aşağı kısımda e, insanların kamelyalarda piknik yapabileceği kısımlar. Suyun güzelliğine bakın. Adı üstünde boşuna Göksu denmiyor. Billur gibi bir su.
Şu kayaçları görüyorsunuz. Su aşırı derecede kireçli. Şu karşıdaki görüken taş bloğu gibi görüken alan yapısından da belli. Daha önceki bir ağaç. Burada ne varsa kireçlenip taş haline, taş formuna dönüyor.
Şu an gördüğümüz alan mevzusunu ettiğimiz, bahsettiğimiz asma köprü aşağıdan çok yukarıda gözüküyor. Vadinin derinliği üç yüz dört yüz metre civarında olduğu için bayağı büyük bir alanı kaplıyor. Ve uzaktan bakınca küçükmüş gibi yapacağımız işler ama burada iş çok. Şu an ileri tarafta görüken yapıya bakarsanız bir çakal ve buna benzer bir hayvanın, yabani hayvanın ağzıymış gibi bir görünüm var orada, silüet.
Suyun az zamanda akarken oluşturduğu kireç yapıları gördüğünüz gibi. Yukarı taraftan da gelen su burada tamamen
Şu an olduğumuz yer ise gördüğünüz gibi aşağıdaki mevzu bahis ettiğimiz kireç oluşumunu gözle görebildiğimiz bir yer.
Pamukkale'deki gibi bir yapı oluşturuyor.
Sanki Pamukkale gibi alanımız.
Vadiye yukarıdan bakmak güzel ama aşağı konuma inince aşağıdan yukarıdan inen suları görmek gerçekten güzel oluyor. Şu gördüğünüz suyun güzelliğine bakın. Mavi nazar boncuğu şeklinde. Şu an içinde bulunduğumuz mevsim itibariyle gerçekten güzel su var. Ee, bir de Büyükşehir Belediyesi'nin e, suyu yukarı alanlarda yönlendirmesiyle her alanda, her açıda bir görsel şölen var açıkçası. Çok güzel olmuş. Önceden yoğun bir şekilde bir aralıktan akıyordu. Aşağı taraflarda olmuyordu mesela su azaldığında. Şimdi her tarafta var. Şu an gördüğünüz kısımda işte size biraz önce de belirttiğim gibi oluşum. Su çok kireçli. Yani burada kalan ağaçlar, odun, odun parçaları, buna benzer bitkiler sonradan e, yapıdaki kireç yoğunluğuyla taşlaşıyor. Yani gerçekten e, ortam müthiş. Ortamın bu güzelliğini, bu yalın ve hoş böyle görsel güzelliğine aldanmayın. Burada e, tehlikeli bir suda akıntı da var. Daha önceden
Suya giren çok sayıda vatandaşımız burada vefat etti yani. Özel dalgıç getirilerek cenazeleri bulundu. Derin değil, billur gibi ama taban suyu, e, yukarıdan gelen su ve taban suyuyla akım sirkülasyon oluşturuyor ve bu da ciddi anlamda risk oluşturuyor. O yüzden Büyükşehir Belediyesi e, aşağı kısımlara suya girmek yasaktır şeklinde tabelalarını asmış. Suyun kenarındaki görsel güzellikler. Bakın bu güzelliklerin içinde daha da bir güzel bir çiçek parçası var. Görünümüyle. Ben bu çiçeği açıkçası bölgede ilk defa görüyorum. Başka konumlarda varsa bilmiyorum tabii, yanlışım olmasın. Ama e, şelaleye de o kadar gelip gittim, ilk defa görüyorum bu şekilde. Gerçekten hoş bir çiçek görseli itibariyle. Burada incir ağaçları var. Yabani incir. Şelalenin dip kısmına doğru ilerliyoruz. Çiçeğimiz burada. Evet, karşıdaki görünen alan ana şelalenin yukarıdan aktığı kısmın son mağarası. Mümkün olduğunca yaklaşacağım. Ama tabii burası tehlikeli olduğu için şu an tek başına ilerliyorum. Ee, çok geride kalan insanlar var. Geriye atlayanlar var çünkü uyarıları dikkate alıyorlar. Ve zemin kaygan, biraz dikkat edilmesi gereken, gerçekten dikkat edilmesi gereken bir bölge. Ben daha önce de sürekli geldiğim için açıkçası bölgeye hakimim biraz. Bu ana blok, bakın arkasında gördüğünüz gibi üç koldan ana su şelale. Bakın arka taraftan yine su da var. Biraz sonra yakınlaşınca göreceksiniz. Mağaranın içinde tabandan gelen bir suyumuz daha var. İki su birleşiyor, yani su çatı dediğimiz olay oluyor. Küçük bir mağara.
Evet, dediğim kısım gördüğünüz gibi ana bir çöküntü blok. Yukarıdan şelale oraya iniyor. Arka tarafta mağara. Yoğun bir şekilde gelen su. Bir de çok derin bir mağara. Ortamın güzelliğini izlememiz için evet, susuyor ve şelalenin güzel sesini dinliyoruz.
Şelalenin tabanındaki seyrimiz burada sonlanıyor. Yukarı kısma çıkıyorum artık. Geldiğim yoldan. Açıkçası her geldiğimde memnun ayrıldığım bir konum. Herkese tavsiye ederim. Görsel güzelliğiyle ortam can. Eskiden değirmen alanının olduğu bölümler. Yukarı kısımdaki asma köprümüz. Bakın aşağıda ziyaretçiler var. İlerliyorlar. Burası çevre düzenlemesinin yapıldığı yer. Gördüğünüz gibi küçük bir pazar var. Köylü pazarı. Bölge sakindeki e, üreticiler buralara ürünlerini getirip ekonomilerine katkı sağlıyorlar. Bu üst kısımsa şelalenin üst tarafında yer alan şelale kafe, restoran, organizasyon, düğün işleri yapan abimizin mekanı. Hadim'deki yolculuğumuz burada sonlanıyor. Yolumuzda Taşkent var. Taşkent gerçekten güzel bir şehir. Son dönemdeki aldığı yatırımlarla da ilçede yapı anlamında eski Selçuklu motifi de kullanılarak ciddi anlamda bir yapılaşma var. Ee, devlet anlamında bir yapılaşma var. İlçeye farklı bir renk katmış. Şimdi Taşkent denince bu çeşmede mutlaka bir su içilir. Ondan sonra da Taşkent'in karşısındaki zirvede yer alan Taşkent yazısının toponiminde yer aldığı dağ. Bu dağın ismine Kıble Kayası deniliyor. Yani Taşkent'e gelip de oraya gitmemek olmaz. Şimdi o konumdaki çekimlerimizin de göreceksiniz. Yalnız ee, bu videoda bir sistemde bulunacağım. Kıble Kayası'na Konya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Bakanlığı'nın e, düzenlediği bir çalışmayla bungalov ev şekliyle bir kompleks tesis yapıldı. Tamam, çok güzel e, bir tesis. Gerçekten faydalanan genç çocuklarımız veya da diğer bireyler için güzel bir şey ama bölgeye gelip de bu gördüğünüz yüksek rakımdan ilçeyi izleyebileceğimiz bir seyir terası var. O seyir terası da e, işletmeden dolayı tamamen çepeçevre kapalı. E, iç alandan geçişte vermediler. E, güvenlik vardı. Çocuğu olmasına rağmen yandan geçeceğimizi söyledi. Çok az basamak var dedi ama yani e, deli bir basamak varmış. Elimde el, e, çocuk arabasıyla beraber, çocukla beraber gitmek zorunda kaldım. Yani ne yapılmış? Benim açıkçası önceden, daha önceden bildiğim kadarıyla burası tamamen kapalıydı. Ee, insanlara ulaştırmıyorlardı. Şikayetler üzerine yan tarafa demirden bir inmeli ve çıkmalı bir alan yapmışlar. Ama yani engellisi var, çocuğu var, yaşlısı var. Yani görmek isteyen insanlara bu kadar ket vurulması gerçekten çok yanlış. Yani oraya adam akıllı yol olmayan bir alandan geçip gidip oradan bilmem kaç basamak inip demirden e, gidip orada seyir terasında kullanım yani gerçekten çok saçma. Trilyonluk yatırım yapıyorsun. Eyvallah, korunması lazımdır. E, güvenliğin var, bekçin var. Vatandaş arabasıyla gitsin yukarıya. Ondan sonra tekrar çıksın. Sen kendi bölgeni kontrolünü sağla. Evet, Taşkent'teki yolculuğumuzu da sistemlerimizi ettikten sonra burada sonlandırıyoruz. Ve tekrardan Kürkçü Dükkanı Bozkır'a dönüşe geçiyoruz. Herkese hayırlı pazarlar, hayırlı günler. Allah'a emanetsiniz.